Merhabalar. <laughs> Çok tatlı. Hakuna Matata. Yani öldüm kokudan.
Welcome Tanzania.
Ben bundan yiyorum şimdi. Şu an o kadar garip bir yerde kaldık ki. Böyle sineklerle birlikte burada sıcakta.
Yoruldum.
Böyle bak çekirdeği pirinç dediler, dedik biz pirinci yemiyoruz. Tarçın. Kokusu. Yeah, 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 yeah. Yani kokuyu size anlatamam. Hayır. <laughs> Enteresan bir an yaşadık. What is your name? İnşallah bu akşam ölmem ben. Kamera arkası yaptım sana.
Ne?
<laughs> Çok fena. Kokar böyle. Oh. Şimdi burada bir pazar varmış Zanzibar City'de. Lokal bir pazar. Oraya gitmeye çalışacağız. Orada bir şeyler çekmeye çalışacağız. Emin değilim tabii çekip çekemeyeceğimizden. Ee, bir bakalım neler yaşayacağız hep beraber. Hadi gidelim. Ee, şimdi beş bine bir tuk-tukla anlaştık. Ve biniyoruz.
Here stand, uh, basi gari paje bajaji.
No bus, market. Market. Market.
Magda.
Makwere kwere market.
You know, you know.
Okay.
Evet, en son Tayland'da binmiştim bunlara. Tayland, Sri Lanka. Ee, uzun zamandır binmemiştim. <laughs> Çok tatlı. Asya'da gibi hissettim kendimi ben ya. <laughs> Ya ekmek çok güzel kokuyor, bir şey sırtında biri böyle bir sepet ekmek taşıyor galiba, o kadar güzel kokuyor ki aynı bizim şeydeki Türkiye'deki fırınlar var ya, ekmek kokusu kokar böyle. Oh, çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, bir yere geldik ama yani normal bir yer değil yani, bilmiyorum ne yapacağız. İçeri de giremedik, giriyoruz. Ya bizden başka hiç beyaz yok, öyle söyleyeyim. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben bile nereye girdiğimi falan anlamadım şu an. Yani böyle bir ambole oldum yani, hiç nasıl... Zaten herkesin gözü bizim üstümüzde. Çok <laughs> değişik bir his. Buraya otobüsten ilk indiğimde de hissettiğim o aynı his var şu an.
Hi.
Ay. Jambo. <laughs> No. Jambo. Karpuz.
Eh, naona simuoni mimi kwa macho.
Hayır. Aa, bir şey. Bayağı bildiğin. Bu ne? Bu kuru börülceye benziyor. Pirinçler falan var. Fasulyeler var. Şey var. Nohut. Galiba. Evet. Bu arada bu ada e, baharatlarıyla e, meşhur bir ada. E, buraya geldiğinizde işte baharat e, turu yapabiliyorsunuz. E, şeyde e, doğal bir alanda ve baharat satılıyor. İnanılmaz lezzetliymiş buranın baharatları ve inanılmaz çeşitliymiş. Bu da bir baharat market. Zaten zencefil her yerde. E, Jambo. Aa, bezelye hayatımın en... Hi. It's nice. Evet, burası da mısır. Burada zaten mısır pişiriyorlar. Bu ne, bunu anlayamadım ama böyle fas şeye fasulyeye benziyor. Ha, kuru fasulye börülce işte. Bunlar da fasulye. Fasulyenin çeşitleri. Bu e, kızartılan muz. Yenmiyor. Yani bu muz gibi yenmiyor, kızartılıyor. Aa, size kırmızı muz göstereyim. Ee, bayağı bildiğin. Bunu Sri Lanka'da yemiştim ben. Ee, <laughs> müzikten sesimi duyduğunuzu umuyorum. Ee, Sri Lanka'da yemiştim. Ama Asya'dakilerle buradakilerin lezzetleri tamamen farklı. Bu nasıl? Bundan alıp tadına bakacağım. Bayağı bildiğin kırmızı muz.
Jamaa tuchukua. Eh, Mariam, Mariam.
Jambo.
Eh, Mafunda. Yale mafuta yale. Vipi?
Aa, okey. Okey.
Hey, hello. Can I take video? It's okay. Ee, burası da e, balık pazarı. Bunlar kalamarlar, balıklar. Evet, böyle sineklerle birlikte burada sıcakta bütün gün duruyorlar artık. Biz de akşam bunları yiyoruz. Ee, ahtapot ve balıklar. Bunlar da sanırım midye.
Chaza hizo.
Evet, bunlar da midye. Yes. I don't understand. Oh, okay. What?
Huyu atakamchukua na Enjo, mchukua wawili hapo.
Ah, ah, ah. My friend.
This camera? Ah, okay, okay. Yeah.
Weka vitu.
Ukasha
She is your wife?
Eh, hivyo hivyo, weka hivyo.
Wife. Your wife?
Eh, weka hivyo.
Yes.
Utoe elfu kumi.
Yes, weka.
What? <laughs> Your wife. Ah, okay.
Weka vitu, weka weka.
Kiss he, kiss her. Kiss her.
Ah, ah.
<laughs> Come on, kiss her. <laughs> Uh, yeah, yeah.
Weka vitu.
Lete, lete tuone.
<laughs> Mambo.
Lete tuone.
Mambo? Poa. Poa, mambo. Okay. For fish.
Tuna. This tuna.
Ba oh, bara, tuna ve barakuda. Okay.
Tuna.
Okay. Okay. Thank you. Asante. Evet. <laughs> Enteresan bir an yaşadık. Güzel oldu. Eğlendik ama işte böyle bazen anlamıyorum. Gel çek diyorlar. İşte şey yapıyorlar ama sonra da şey istiyorlar. E, para istiyorlar falan böyle. E, o adam şey demek istedi sanırım anladığım kadarıyla. İşte hani fotoğraf çekilelim, ben video şey yapacağım, sen de bana iki bin lira şey iki bin şilin ver dedi herhalde.
Madam.
Öyle anladım. I am fine, you?
Okay, ma'am. So?
Bunlar zencefil, o kadar çok zencefil zaten. Burada çay istediğinizde zencefil çayı geliyor ya da baharatlı çay geliyor. Ee, bunlar, aa bu sarımsak.
Karibu.
Sarımsaklar. Jambo.
Karibu.
Mambo.
Mambo poa.
<laughs> Burası çok fena. <laughs> Burası balıkların olduğu yerde, biraz önce gördüğünüz şurası. Ve şimdi burası etlerin olduğu bölüm ama yani kokuyu size anlatamam. Yani bir <laughs> et yemeyen biri olarak bir de. Ama yani et yeseniz de bu kokuyu beğeneceğinizi hiç sanmıyorum yani. Yani zor duruyorum şu anda. Burnumu kapatmak istiyorum ama ayıp olur onlara diye de kapatmak istemiyorum ama yani böyle nefes alamıyorum, her yerde sinek falan var böyle. Uh, çok sert. Jambo.
Jambo. Poa, mambo. Gerçekten boğuldum yani, öldüm kokudan. Ee, bunlar o ağaç kökleri. Bunları da böyle pişirip yemek yapıyorlar. Ee, ağaç kökleri. Bunlar yağ. Ze- zeytinyağı değildir herhalde. Yağ ama şey, yemekte kullanmaları için yağ. Ee, bunlar da tatlı patates. Ee, bunlar da tatlı patates. İki çeşidi var. Bir bu, bir de bu. Bunlar da tatlı patates. Burası aynı zamanda Müslüman bir yer olduğu için e, çok bazen kameraya şey yapmak istemiyorlar. Tabii ki onlara saygı göstererek çekmeye çalışıyorum. Çoğunlukla da zaten soruyorum çekebilir miyim diye önceden. İzin verenlere verenlerle çekiyorum. Şöyle bir şey.
Piga picha, piga picha.
Yine bir baharatçı. Yani yığınla her çeşit baharat var. Yumurtalar. Jambo.
Jambo jambo eh.
Jambo.
Yaklaşık işte şunun gibi yedi sekiz parça yani.
Evet, kamera arkası yaptım sana.
Ne?
<laughs> Bir YouTuber'ın çalışması.
Çalışıyoruz. Aynen. Böyle mi satıyorlar?
Bu cinnamon, right?
Yeah, yeah, this is cinnamon.
Aa, smell. Yes, smell. Tarçın. <laughs> Kokusu tarçın ama hiç böyle bir tarçın görmemiştim yani.
Good smell, huh?
Böyle bir sepette tarçın.
Also, you have the cinnamon powder. This one.
Ha, also powder.
Yeah.
Ha, pa- şey şekli de var. Okay. Ha. Eh, what is that?
Cardamom.
What?
That.
Aa, bu şey.
Cardamom, you know cardamom?
Cardamom.
Yeah.
Kakule.
Kakule.
And this one is star.
Oh, yeah, I know that one.
You know this one?
Anason mu?
This is good.
Yeah, anason is Bunun çok güzel çayı oluyor. Şeye yapılıyorsun. Evet, bayağı iyi geliyor yani. What is your name?
My name is Tony Montana.
Koli Mankana.
Tony.
Connie. Nice to meet you, Connie.
Okay, thank you, thank you.
Thank, yeah, thank you. Asante.
From, from where?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
Okay.
Thank you. Asante. <laughs> Böyle garip bir şey bir şey var.
Kwa
Eh, black.
Ne? Eh, what is its name?
Kwaju.
Quach.
Eh, kwaju.
Quach. It's what is that?
Eh.
Is tree or vegetable or what is that? Is for eat?
Ati eh, tu juice.
For eat?
Juice.
Do eat.
Eh, hii unatengeneza juice. Unaona kama hivi my friend. Juice. Unaweza hata ukala. Mm.
Ah, for eating.
Ehe, juice.
Ah, interesting.
Juice ya ukwaju.
How is it? Can I try a little bit?
Mm. Mm.
Huh? It's okay?
Mm. Okay, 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 okay.
Oo, eliyle de aldı. Hadi bakalım.
Mm.
Elini nerelere sürdü acaba?
Mm.
Elini nerelere sürdü de yedi bilmiyorum. Ben bundan yiyorum şimdi.
Mm.
Yiyor musun?
Evet.
Ben cesaret edemedim.
Eliyle verdi bir de şey, artık elini de nerelere sürdüyse bakalım.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Ye bakalım. Ay yok ben almayayım. Yok ben almayayım.
Ha.
No no thank you.
Çekirdeği içine.
Nasıl?
Allah, yayladım yuttum.
Tatlı bir şey mi?
Hayır. Ekşi bir şey tamamen. Oo. Tamamen ekşi. Kuşburnuna benziyor be.
Hmm.
Evet, sanki kuşburnu gibi.
Evet, görüntüsü de biraz şey.
Böyle bak, çekirdeği var. İçinden böyle bir çekirdek çıktı.
Şöyle bir şey. Valla değişik.
İçinden bak şöyle bir çekirdek çıktı.
Nasıl? Hmm. Sevdin mi peki?
Ya kuşburnu gibi biliyor musun? Öyle çok şey değil ama böyle acayip ekşi.
Hmm.
Ekşi bir şey.
Bin, bin Tanzanya şilingiymiş.
Hadi bakalım.
Ne kadarı bin Tanzanya şilingi?
Yedik adamın da elinden. Hadi bakalım. <laughs> Dışarı çıktık. Bayağı yağmur. Yağmur başladı. What? <laughs> Herkes bir şey söylüyor. Yani hiç söylemeyen kimse yok zaten. Hani burada ne arıyor bunlar diye bakıyorlar muhtemelen bize. Çünkü hani burası bildiğin lokal bir pazar yani hiç bir tane turist görmedik. Bir tane. Muhtemelen onlar da burada bir tane turist görmemiş. Ee, o yüzden çok dikkatli bakıyorlar. Yağmur başladı.
Pazarın şimdi şey tarafına geldik. Böyle giy giysi satılan tarafı var. Biraz önce yiyecek bölümünü geçtik.
One
Şimdi giysi tarafını.
Emi? Emi?
Come on! Evet, şimdi burayı gezeceğiz. Yağmur, burada yağmur aniden çat diye bastırabiliyor ve şu an bastırdı zaten. Kapalı bir yere girmemiz gerekiyor. Oo. Çok fena yağmur bastırdı. Böyle bekliyoruz. Muson olduğu için bir yağıyor. Sonra böyle foş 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 yağıyor. Sonra duruyor. Dinsin diye beklerken daha da <laughs> çoğaldı. Yağmur dinmiyordu. Bu yanımızdakiler de bizi bırakmıyordu. Habire bir şeyler konuşuyorlar, soruyorlar yani. Öyle duruyoruz biz, bayağı yarım saat <laughs> olmuştur herhalde. <laughs> Okey, etrafı göstereyim birazcık. Şöyle bir çevireceğim kamerayı. Şu an o kadar garip bir yerde kaldık ki yani bayağı yarım saat falan oldu mu olmuştur. Yağmuru bekliyoruz ve şu an etrafımız Afrikalılarla dolu ve yani mütemadiyen hiç gözlerini ayırmadan bize bakıyorlar.
Eh, ana rekodi hapa.
Bir şeyler konuşuyorlar falan böyle. Burada kaldık yani burada biz.
Bir şeyler böyle konuşmaya çalışıyorlar falan böyle <laughs> bir yandan.
Yarısı konuşuyor, yarısı konuşmuyor. Bir de bilmem ne valla. Yarım saat olunca artık bir ahbaplık kurmak istiyorlar galiba.
Şuraya yağmura bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, bilmem kaçıncı dakikamız bu. <laughs>
Oh.
Hala aynı yerde e, duruyoruz. <laughs> Aynı yerde bekliyoruz böyle. İşte.
Can I take videos? Can I?
Yes.
Yeah, okay.
No problem.
Everyone here. And hepsi mütemadiyen bize bakıyor.
Tungule mwali.
<laughs> Bayağı yarım. Ne kadar oldu acaba ya?
Yarım saat falan var.
Ve yağmur dinmiyor yani. Öyle bir şey yok. Normalde diner yani, bu muson dediğin nedir ki?
Gitgide artıyor.
Bir yağar bir söner ama şu an evet gitgide artıyor. Evet, duygularınızı alalım Nurgül Hanım.
Yoruldum. Yoruldum. Bakışlardan yoruldum.
Bir şeye de oturdu zaten.
Aynen.
<laughs>
Bir de şurada şey yiyorlar. Beş kişi elden ele bir şey yiyorlar, böyle değişik bir şey.
Hamna hata Kiingereza hapa nakiongea Kiswahili.
Dedi ki pirinç e, e, suyla birlikte pirinç var. Bir kase, yani bir kap e, fincanın içinde
Mbona fikiria kuwa so hiyo hasa genge sema sema angiwe sema wenyewe wanaongea.
hepsi hepsi elini daldırıyor, parmaklarıyla alıyor ve yiyor. Bize de ikram ettiler. <laughs>
Ndio katika zao kuongea.
Dedik ki bu ne? E, pirinç dediler. Dedik biz pirinç yemiyoruz. O yüzden almayalım. Teşekkür ederiz. Asante. <laughs>
Welcome Tanzania in Zanzibar.
Yeah. Asante. Yeah, yeah.
Asante.
This is Hakuna Matata.
No problem. Kuna matata. Nice.
Nice. Uh, what, what is that?
Sorry?
What is it? Yeah, it's evet böyle.
Mwonyeshe hivi, mwonyeshe hivi.
Ah, right.
Nice. Yes.
Yeah, işte böyle herkes ellerini.
I like. Yes.
Ah, rice.
Oh, rice.
Yeah, okay.
Rice with water.
Yeah, with water.
Yeah. Yes.
Okay, thank you.
Yeah. Don't worry.
Asla bitmiyor.
Tabii böyle bak, elini de şey yapıyor. Oo, ye Nurgül'cüm tatlım.
Oo. <laughs> Sağ ol, ben daha yeni
Abi.
You take
<laughs> Yusuf.
yedim. Daha I eat just
you take photo you you take photo, yeah.
I just uh, no no it's okay.
No, no, it's okay.
I'm
It's okay.
Okay. Don't worry.
Thank you. Asante. Thank you.
Ah, sasa thank you, asante na changanyisha changanyisha.
Thank you. Asante. Asante sana.
Asante sana. Hakuna matata Zanzibar.
Hakuna Matata.
Hakuna matata.
Zanzibar. Hakuna Matata Zanzibar.
Yes, yeah. Hakuna matata.
Hakuna Matata Zanzibar.
Yeah.
Hakuna Matata Zanzibar.
Chalo.
I'm crazy right now because uh, we are here thirty minutes.
Yep.
Everybody dancing.
Oh, dancing.
Dance Hakuna Matata in Tanzania.
Oh, yeah, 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 yeah.
Ah, yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yindi.
Nice, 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 nice.
<laughs> Thank you.
Have one.
<laughs> Pazar maceramız yarım kaldı. Oradan çıktık biz. Attık kendimizi yağmura. Dedik ki yeter gayrı artık. Konuştukça konuşuyorlar, <laughs> konuştukça konuşuyorlar falan.
Buldum galiba.
Neyi buldun?
Kafe. Bak şuraya.
Kafe. Ya benim tatlışım ya. Umuduna hayran kaldım bu. Geldik şu an biz benzinlikteyiz. Kahve vardır ya diyor.
Benzin.
Bir Shell nerede? <laughs> Hani Starbucks? <laughs> Yok. Ne orası, kahve, kafe mi?
Ama bak şurada kafe gibi görünüyor, baksana.
Ha gibi görünüyor. Hadi bakalım. Şimdi şimdi çekeceğim ben bak ne ne yollardan gittik biz. Biraz önce Aa! Evet, yani yağmur dinmiyor, yapacak bir şey yok. Evet bak nerelerden geçiyoruz. Bakın bakın bakın. Evet. Aa! <laughs> Bayağı bildiğin çamurlu sulardayız. Evet, bir kafe umuduyla gidiyoruz.
Saçma kafeye benziyor.
Yollara bakın, yollara. Orası orası parking bir şey.
Neymiş o?
Ya bunlar yok ya, ne kafesi. Kafe falan değil. Adam duş alıyor şeyle. Yağmur suyuyla. Zaten geçemiyoruz ki, baksana nasıl geçiyor.
Aynen.
Jamii Shimali. Ulikuwa mtu kupigana upanga mmoja, lakini Zubair alikuwa na panga mbili, anapigana nazo zote zote.
Ya Mısır'ı
Mısır. Mısır var.
Alikuwa hakuna anayempita katika ushujaa huu.
Mısır'ı o kadar özledim ki anlatamam. İyi, yiyelim hadi ya.
Miqdad ibn Amr, Qais ibn Abi Sa'sa'a
I want. Yeah.
One piece. Two piece.
Ha.
watu mia tatu wakawa wanabadilishana watatu watatu katika
Aa, bir tane yarım yarım yiyelim mi?
Olur olur.
kipando kimoja.
No, e, one.
Only one, one, one. One,
One,
Sasa hivi
one.
two piece.
anapanda huyu, baada ya muda anashuka anapanda mwenzake, baada ya muda anashuka anapanda mwenzake, watu watatu.
Okay.
Sababu havitoshi, watu mia tatu vipando sabini watapanda vipi?
E, elim dolu.
Evet arkadaşlar, bunu bayağı avuçluyorlar. Öyle ben gördüm yani, yüzlerce kez gördüm. Hatta böyle imreniyorum, Allah mısır yesem keşke diyorum ama hani bir kere de avuçlamıyorlar, böyle on kere avuç avuç yapıyorlar ona. Şimdi yiyeceğiz.
Irkab anta wa namshi nahnu, tutatembea kwa miguu.
Evet, yiyorum artık bugün o garip şeyi yedim, bunu yedim. Bakalım.
Lastumma aqwa minni, nyinyi hamna nguvu kuliko mimi tena kama nyinyi.
Tadı çok değişik.
Anasema nyinyi hamna nguvu na wala mimi
Bizimkine benzemiyor. Bir kere çok sert zaten. <laughs> Yenmiyor bile.
kuna watu wanateseka na
Sonunda yağmur dindi. Herkes e, tezgahlarını tekrar açıyor falan. Güneş açtı, şükürler olsun. Burada giysi pazarı var. Orayı böyle e, geziyoruz ama çok da fazla öyle bir şeyler yok gibi. Şöyle sıra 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 e, giysi pazarı var. Evet. Giysiler bitti yine. Öteki tarafta giysiler.
Ya bunun ne işi var ki burada? Burası şey, yazın sıcağında. <laughs> Ee, pazar maceramız bitti.
Abiria kushuka.
Şimdi otobüsle dönüyoruz. Taksiyle gelmiştik. Böyle bir otobüsle dönüyoruz.
Kushuka gengeni abiria.
Burada böyle bir muavin var. Paraları falan topluyor.
Utashushwa tu.
Kapıyı açıyor falan.
Otobüste biz bir kaldık.
Aa, okey. Ee, otobüs bozuldu. Bizi indiriyorlar. <laughs> Ama zaten gelmiştik. What happened? Ha? Broken? Wow! Bayağı. Wow. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilen var mı? Bunun ne bu borusu olduğunu ama çıkmış bayağı bir. Okey, böyle bir otobüste geldik.